Hanımlar beyler, Türk tiyatrosunun, Türk sinemasının ve ve tele... Şener Şen! Şimdi biraz önce söylüyordum ya, az önce Şener Şen galiba tuvaletteydi gördüm ya, bir polis sıkıştırmış tuvalette Şener abi tam böyle. Abi biz sizi arıyoruz işte orada. Reklam filminde, cinayet film. Bugün sadece Eşkıya'dan bahsedeceğiz.
Olur.
Filmden bahsedeceğiz. Yani başka bir şey ol olmayacak.
Tamam.
Böyle e, hiç hiç film biliyorsunuz. Film aslında daha önceki filmlerinizde hep bir sahne vardır ki hüzünlü filmlerde de olsa böyle makaraları koyuverir insanlar.
Evet.
Bu film baştan aşağı, şu acaba monitörü kısabilir miyiz? Ee, telefon konuşması geliyor. Bir hanım bize röntgenliyoruz yani bir evi şu anda röntgenlemekteyiz. Kes monitörü. Evet, si, e, sizi hemen kanepeye alıyorum.
<laughs>
Hey! Hanımlar beyler, televizyon çocuğu devam ediyor. Biz de Şener Şen'le sohbetimize başlıyoruz. Az sonra Uğur Yücel ve Yeşim Salkım da e, aramıza katılacaklar. Baran, Eşkıya'da canlandırdığınız rol ve o kadar sağlam, o kadar iyi bir oyuncu.
Evet.
Biz çünkü neden aramızda konuşuyorduk bunu? Çünkü hafta sonunda bütün ekip, herkes, yani biz yirmi küsur kişi falan, herkesin ödeviydi. Herkes filme gitti. Hay ha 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 diye filmden döndü. Çünkü hayranlık uyandırıyor film her şeyden önce. Yani Ee, normalde bir bizim seyircilerimizde biraz e, şey vardır böyle işte film eleştirilir falan. Şöyle arada çıkılıp böyle sigara falan tüttürülürken böyle şekerim bu adamın sineması falan diye başlayan konuşmalar vardı.
Evet.
Yok, alkış var, hayranlık var. Sezen Aksu hüngür hüngür ağlıyor. <laughs> Onu da anlatacağız, Uğur'la bahsedeceğiz. Çünkü ben dün filmde arada gördüm. Ee, çok zor muydu, nasıl oldu bu? Seyredenler, seyredenler Eşkıya'yı, kimler izledi Eşkıya'yı? <laughs> Herhalde bir yalancılık var. Bazılarınız bacaklarınızı da kaldırıyorsunuz herhalde. Bravo. Hemen hemen herkes. Peki birazdan onlar da herhalde sorular olacaktır.
E, valla bizim için e, tabii çok hoş bir şey oldu.
Çok zor bir rol.
Yani zor işti. E, biz bununla iki, iki yıldır uğraşıyoruz. Yani proje daha önceden belliydi ama yani çekim safhasına gelme iki yılı aştı.
Hı hı.
E, biz iki yıl önce ben gene kafamı kazıttım, bıyıklar bıraktım. Eşkıya çekecek hale geldim.
Ha.
Ama çeşitli nedenlerle, tabii en önemli finans nedeniyle e, işte bu yıl yapabildik.
Hı hı.
E, biz her işimizde, yani biz derken biraz çoğul kullanıyorum. Bunda tabii ne kastettiğimi anlamışsınızdır.
Hı hı.
İşte Yavuz Turgul'un projeleri, Uğur, ben böyle bir ekibiz hakikaten.
Hı hı.
Buraya başkaları da dahil ama ama bu işte Muhsin Bey'den bu yana, yani seksen altıdan bu yana e, bu üçlü bir araya gelmemişti.
Ekip, evet, on sene.
Bu arada ben e, başka film yaptım.
Gelmiyor.
Yavuz'un başka projesinde oynadım.
Hı hı. Hı hı.
Ama Uğur, ben, Yavuz bir araya gelmemiştik. Bu çok bizi heyecanlandıran bu projeydi.
Hı hı.
Ee, çok, evet, çok ön hazırlığı olan.
Çok üzerinde düşünüp taşınılan ve bayağı uğraşılan.
Yani biz e, bunu sete gittiğimiz zaman sadece çekimi gerçekleştirdik. Daha doğrusu Yavuz'un kafasında olan filmi e, Yavuz seyirciye aktardı. Yani bütün ön çalışma bitmişti her şey.
Hı hı. Hı hı.
Yani tiyatroculardan biz o arada dört Shakespeare atardık yani <laughs> provalarla.
<laughs> Anladım. Anladım.
E, hakikaten uzun bir ön çalışma oldu.
Peki e, arada yaptığınız filmler e, şey yaptınız. E,
E, Yavuz'la şey, aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni ve Gölge Oyunu.
bir ve Gölge Oyunu yaptınız.
Evet.
Bu arada Uğur sizi bekledi.
Uğur bekledi. Evet.
Evet. Çok heyecanlıydı biliyorum o zaman. Ha filme başladık, başlayacağız filan gibi çok e, uzun bir çalışma.
Evet. Evet.
Peki diğer filmlerle, yani Yavuz Turgul'la yaptığınız diğer filmlerle ya da diğer eski filmlerle ne farkı var bu filmin? Yani önemli bir...
Ee, bizim için her film bir serüven, yeni bir arayış çok önemli.
Hı hı.
E ama her şeyden önemlisi bizi heyecanlandıran projeler. Yani biz her filme, o, o filmde dünyanın en iyi filmini yapacak kadar coşkuyla yola çıkıyoruz.
Peki bu filmde artık komedyen değil misiniz?
Bu bir gerçek.
E şimdi ben bunu ilk başrol oynadığımdan beri, yani seksen dörtte ben Türkiye'nin ilk ileri yaşlardaki başrol oyuncusuyum.
Evet.
Bunu daha bazen espriyle karışık ilk bunamış başrol oyuncusuyum da. <laughs> Yani seksen dört yılında ilk defa Namuslu'yla ben yeni bir serüvene başladım. E bu arada yani başrol oynayınca seyir, seyirci sizi daha sanki her şeyden sorumlu gibi görüyor.
Hı hı.
E, sinemayı bizim kadar iyi tabii arkasını göremediği için işte kim oynuyor, bu oynuyor, Aa, iyi yapmış, kötü yapmış. Halbuki en önemli şey proje, işte yönetmen, oyuncu, hatta bence üçüncü planda gelen sıralamada yeri olan biri.
Hı hı. Hı hı. Tabii sizin mütevazılığınız söz konusu bunu söylerken.
Biz bunda yo, oyuncunun önemini inkar etmiyorum ama hakikaten iyi projeniz yoksa, yönetmenle uyum yoksa, yani sonuç almanız özellikle sinemada mümkün değil. Yani tiyatroda bunun biraz tersi olabilir. Yani iyi oyuncu bir vasat oyunu bile uçurabilir, yükseltebilir ama sinemada bu mümkün değil.
Hı hı. Hı. Bir de sizin sinemada gelişiminiz ilginç.
Yani
İlk önce e, yardımcı rol mü diyelim, ikinci rol mü diyelim, uzun...
figüran, sözsüz, arkada kalabalık.
Hayır. Ben seslendirme yaptığınız eski filmler, onları da hatırlıyorum.
Evet, evet.
Hatta televizyonda oynadığı zaman ya baksana Şener Şen yapmış seslendirmesini diyoruz yani o zamanlar.
Evet. Evet.
Ama siz de belki bugün yani ya da bir süredir bütün dünyada olan bir dönüşüm var. Yani bu ikinci derece karakter rolleri başrol oynamaya başlıyor.
Evet.
Nedir işte Anthony Hopkins'inden e, son işte Tarantino ile beraber onun kahramanları var.
Evet. Evet.
Yani ikinci rollerde gördüğümüz kahramanlar öne çıkıyor ve başrol oynamaya başlıyor. Siz de çok önce başladı ve siz bir aslında bir devrim yaptınız bir açıdan, oyunculuk açısından yani.
Biraz öyle sayılır çünkü zorladım ben.
Öyle oldu.
Yani benden bekleneni değil de biz sevdiğimiz, arzu ettiğimiz e, stratejiyi uyguladık.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben sinemada ne anlıyorum? Kendime uygun projeler nedir?
Hı hı.
E, hayata bakışım, estetik anlayışım, sinemadan ne bekliyorsam onu bekledim. O tür projeleri bekledim.
Hı hı.
E, taviz vermeden de onları yaptım.
Peki ama çizginiz hep komediden artık başka bir yere doğru gidiyor. Yani siz aslında komedyensiniz ama e, gölge oyunuyla, hatta şimdi bu son Baran rolüyle artık başka bir şey.
Tabii. Evet, bu Baran'da biraz evet daha cesur hareket ettik.
Artık artık e, komedyen değilsiniz. Hatta seyirci yani izlediğimiz zaman ben hep bekledim yani. Tamam, evet hüzünlü, evet şöyle, evet kırık dökük, evet çok naif yerleri var böyle.
Evet.
Evet hep izliyoruz, hep etkileniyoruz. Seyirci çıktığı zaman da işte ya alkışlıyor, ya hüzünleniyor, ya ağlıyor. Ama hep bir etkilenme söz konusu. Yani hiçbir anda e, filmde böyle hakikaten arka arkaya makaralar koy verilmedi.
Evet.
Ve sizin rolün altından kalkışınız her şeyden önce çok etkileyici. Ve bu özel bir şey. Başka bir şeyi de aslında yıkıyorsunuz. Çünkü seyirci şartlanmış olarak sizi gördüğünde ilk başta bir sırıtıyor. Ne?
O doğru. O biraz doğru ama
Yani. Fakat onu bir film süresinde yıkıyorsunuz aslında.
evet. E, bu tabii tamamen ekip çalışmasının ürünü. Önce senaryonun gücünden, yani projenin gücünden gelen bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Hikaye o kadar e, seyirci hemen alıp sarmalıyor, kendi dünyasını alıyor ki, yani ben seyirciyle de seyrettiğim için bunu da gözlemledim. Ve bu sonuçtan da tabii çok mutluyuz.
Hı hı.
Hemen onu yadırgamadan o aktarmak istediğimiz her şey geçiyor.
Hı hı. Hı hı. Peki, e, şimdi e, Eşkıya'nın kamera arkası görüntüleri var, onları izleyeceğiz. Yalnız benim merak ettiğim bir konu var. Yavuz Turgul damlara mı takmış? Böyle bir şey mi var? <laughs> Yani böyle bir mart kedisi durumu falan var.
O evet.
Yani tabii aptal bir espri olduğunu biliyorum ama yani sonuçta e, Muhsin Bey'de damlar vardı. Hatta e, Mine Hanım'dan, filmin yapımcısından öğrendiğime göre galiba da e, damları seyrederken filmin e, fikri ortaya çıkmış, senaryo fikri ortaya çıkmış.
Evet. Uğur'la beraber biz damlarda dolaştık. Evet. Evet.
Nedir bu dam durumu?
<laughs> Yani tabii bu kadar basite indirgenmez. Yani Yavuz'un tabii yaratıcının yaratıcının neler düşündüğünü bilemem ama Yavuz'u çok iyi tanıdığım için o bir esinlenmedir, yola çıkış cümlesidir.
Ya ben aptal espri dedim başta zaten. Hı hı.
Onu harekete getiren bir andır, yerdir, gördüğü bir resimdir, bir şeydir.
Hı.
Yoksa bu proje tabii birçok şeylerin ortak ürünü, süzülmesi, damıtılması sonucu çıkan bir şey.
Hı. Siz senaryo aşamasında beraberdiniz.
E tabii her an.
Hı. Size de var mı bu damlara merak mısınız?
E, dolayısıyla oldu tabii bu. <laughs>
Hayır hayır yani bir a, sonuçta böyle bir hep Türk sinemasında yeni bir trend başlıyor gibiler.
Evet.
Kimi sinema eleştirmen yapıyor.
Bundan sonra bizi e, hayır bir de şu olur.
Evet, bu damlar gerçekten çok etkili oldu sinemada gerçekten.
Yani bazıları bir de moda oluyor bazı şeyler. Şimdi bunun kerameti damdadır diye <laughs> birçok birçok proje şimdi damda geçmeye başlayabilir.
<laughs> Mümkün.
Evet, modadır diye. Yani birçok oyun.